Merhaba arkadaşlar. Bugün Spiderman Miles Morales oynayacağız. Birinci bölüm. Bunu seri seri yapacağız. Başlayalım. Şimdi bura hemen, evet. Şimdi girelim. Başlayalım. Yükleniyor. Bu arada PlayStation 4 ile oynuyorum. Videonun sonunda da size sürpriz bir şey göstereceğim. Şimdi ekranı niye bu kadar yaklaştırdı? Şimdi en son Şimdi oyunun ilk görevine gideceğiz. Oyunun ilk görevi. Oyunun ilk görevi sizle başlayacağım oyuna. Aslında normalde ben bu oyunu 5-6 kere bitirdim ama şimdi tekrar başlayacağım. Bitirdiğim zamanlarda YouTube kanalım yoktu. O yüzden videosunu yapamamıştım. Ama bugün olacak. İlk oyun videom bu benim. İstediğiniz süre gelecek. Hop. Bu oyunu oynamayanı çok oldu bu arada. Acilen gitmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar videolar çok uzun olamayabilir. Videolar çok uzun olamıyor. Çünkü bir sıkıntı çıkıyor YouTube'da. Yükleme başarısız oluyor hep videom uzun olunca. Yani böyle 10, 15 dakika, 16 dakika civarlarında olacak videolarım hep. Böyle. Acilen gitmemiz gerekiyor. Yol çok uzun sürüyor. Canınız sıkılıyorsa videoyu biraz sarabilirsiniz. Bu kim lan? Bam. Bam. Uçtu.
Bam. Şimdi gidelim. Geldik. Ne oldu? Haydi buyurun cenaze namazına. Şimdi burada fight var. Şimdi size hem dövüşürken hem de oyunu anlatacağım. O kadar profesyonelim. Şimdi anlamayanlar, yani oyunun konusunu bilmeyenler için söylemem gerekiyor. Underground diye bir rakibimiz var. Şu an tren istasyonuna bomba koymuşlar. Şu an bu bombayı fırlatıyorum. Bu bombaları kurtarmamız gerekiyor. Yani bombaları imha etmemiz gerekiyor. Venom Punch. En sevdiğim özelliğim. Bam. İnşallah YouTube videoyu kaldırmaz. Bam. Eleman yere yapıştı. Yukarıda bir tane daha bomba vakası. Haydi. <laughs> Bomba vakası. Bam. Şimdi. Çok güzel. Tren yerinden en aşağı. Görüşürüz kardeşim. Bir vurdum gitti. Bam. Bir tane finisher. Çok güzel oldu. Bir tane daha bomba buldu. Haydi buyurun. Hatta bir taneyi bırak, iki tane buldu. Kardeşim bir çekilin. Bombaları dua edin üstünüze fırlatmıyorum. Bam! Adamların böyle kellesini kopardı. Bam bam bam. Hemen hataları. Harika bir finisher. Umarım sesim güzel geliyordur. Sesim güzel geliyorsa ne mutluyum. Vur hoppa. Kafasına fırlatırım. Gelin oğlum. Bam. Bam. Böyle vururlar. Polis abim sen bir karışma olaya lütfen. Benim bunlarla daha bir işim var. Bam. Arkana bak.
Bam. Bam. Böyle tekmeyi vururlar. Ve bitti. Bitirdik ama hala etrafı yakalım ki olay olsun. Şimdi burada da çok boş ara sahneler var. Tada! <laughs> Bir görev daha sığdırır mıyız? Onu değil kardeşim. Bunu alacaksın. Şimdi bence durun. Bir görev daha sığdırır mıyız lan şu 15 dakikaya? Sığdırırız. Bam. Aha. Hoppa. Yol çok sürmesin diye bütün tuşlara basıyorum. Sizin için. Şimdi. Hoppa. Aha. Kardeşim sen hayırdır? Gelin gelin gelin. Bam. Yapıyoruz bu işi. Araba ezsin şunu. Elemanı araba ezsin diye götürdük. Hı, gel. Aa, havadan geldi. Spiderman Miles Morales hava yolları. Uçuyorum. Paşa'ya bak sen, bana karşı savunma yapıyor. Hadi bakayım. 2 dakikada bitirdim işlerini. Aslında gelin bir kostüm alalım mı? Kostüme param yetiyor mu? Maalesef yetmiyor. Zaten yetse şaşardık da. Şimdi hemen koşuyorum. Şimdi bir tane de kutu var. O kutuyu almamız gerekiyor. O kutuyu almadan ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Bunu Ben bu oyunun profesyoneliyim sonuçta. Ben bu oyunu %100 bitirmiş birisiyim. Evet, gerçekten %100 bitirdim. Sadece hikaye modunu değil, her şeyi yaptım. Şimdi ne diyor? Yok. Bakalım video kaç dakika olmuş. Biraz profesyonel olduğum için bir tane daha görev. İşte görev değil de bir tane daha olay halledelim. Kız olay ne? Olay ne? Çatı. Ya çatıda fight atacağız. Değil mi? Evet, çatıda fight. En nefret ettiğim. Bak. Am. Şu eleman da gitsin. Görüşürüz. Havada finisher. Vurun oğlum bak. Korkmayın. Lan eleman gitmiş. Ben bir de 2 saattir onu dövmeye çalışıyorum. 2 kişi daha var. Hem suçlular hem güçlüler. Hadi kardeşim. Yallah. Aşağı yollayalım seni. Gitmişken aşağıdaki arkadaşlarına da selam gönder. Şimdi videonun kapanışını Oscorp binasının üstünde yapalım mı? Çok güzel olur. Durun şimdi Oscorp binasında en güzel kapanış en üstte olur. Şimdi bir videonun daha sonuna gelelim. Size demiştim videonun sonunda size özel bir şey göstereceğim. Sürpriz bir şey. Geldi. Tata. Evet bu. Uhu, ben kazandım bunu. Neyse, oyun çok zevkliydi. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup zil tuşuna basıp like atmayı da unutmayın. Kuzenim olan Eymen Boz Futbol ve Miraç Agam'a da abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.